Günaydın, Cnntürk'e hoş geldiniz. Ben Duygu Kaya. Gelişmelerle güne merhabaya başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan 4 saatlik kabine toplantısı sonrası kameralar karşısına geçti. Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginlik için diplomasi masasına yaklaştık mesajı verdi. Müzakere olmazsa geri adım atmayacağını da pilavdan dönenin kaşığı kırılsın sözleriyle anlattı.
Israrla kendi tezlerini ve haritalarını kabul ettirmeye çalışanlar diplomasi masasına yaklaşmaya başladı.
Yunanistan'la yaşanan gerilimde diplomasi masasının ufukta gitgide belirginleştiğinin sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 4 saat süren kabine toplantısının ardından kameralar karşısındaydı. Gündeminde Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerginlik vardı.
Biz ortada diyalogla, müzakereyle, anlaşmayla çözülemeyecek hiçbir mesele olmadığına inanıyoruz. Tabii bu yaklaşım hakkaniyete ve hakikatlere